Hepinize arkadaşlar ilk videomdan. Bugün ilk videomda saçlarımı boyayacağım. Aslında saçlarımda şu an sadece açıcı var. Ben saçlarımı çok önceden boyamıştım yeşile. Hatta göstereyim, bekleyin. Arkadaşlar şu şekilde böyle bayağı kapalı renkte bir boyam var. Şimdi bununla boyayacağım. İlk önce eldivenlerimi giyiyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar şu şekilde eldivenlerimi. Ay çok korkunç görünüyor. Şimdi bir dakika ama ilk önce saçımı ayırmam lazım. Arkadaşlar şu şekilde sadece saçımı açıcı olduğu yerleri ayırmaya çalışıyorum. Aç. Ayırıp arkadaşlar iki saattir hepsini ayırmamayı düşünüyorum. Şimdi boyamı şöyle alıp <laughs> elime sıkıyorum. Şöyle alıp. Çok yeşil oldu ama yok galiba. Bakın arkadaşlar benim en sevdiğim renk yeşil, o yüzden ben saçımı yeşil boyamak istedim. Annem de yardım etti sağ olsun. Yoksa babamlar falan izin vermez. Saçım zaten hani boyam akmıştı. O zaman da işte amcamdan sonra senin saçın güneşte mi böyle diyor. Dedim ki boyadım. <laughs> Öyle şimdi boyayayım. Kapatacağım diyeceğim. Nasıl kapatacağım? Annem ağzımı edecek. Bir dakika size de nasıl göstereceğim. Görünmüyor ki. Bir dakika. Boyam bittikten sonra size göstereceğim. Şöyle tekrardan diplerine daha çok sürüyorum ki hani daha güzel olsun. Anladın mı? <laughs> Her yerim boya oluyor. Gebereceğim. Oldu mu? Daha diğerlerini de boyayacağım ve buna bir buçuk saat bekleyeceğim bir de hepsine. Arkadaşlar aslında ben hepsini boyamayı. <laughs> Neyse ben boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar saçımın bir tutumunu cebelleşerek boyamayı başardım. Üç tutam kaldı, onları da boyayıp geliyorum. Mayıs. Hep bir. Arkadaşlar ben üç tutamı da boyamayı başardım sonunda. Şimdi ellerimi, omuzumu falan yıkamaya gidiyorum. Acaba inşallah ki çıkar. Neyse bunu size söyleyeceğim yıkadıktan sonra. Bunu kafamda bir buçuk saat bekleyeceğim. Sonra yıkayacağım, duş alacağım. Ondan sonra da saçım yeşil. Belki de değil. <laughs> Belli olmaz. Hadi görüşürüz. Şimdi ben ellerimdeki, omuzlarımdaki boyaları çıkartmaya gidiyorum. Bye bye. Arkadaşlar ellerimdeki boyalar çıktı. Omuzumdaki de çıktı. Minicik bir iz kaldı. Ellerimde de çok azıcık iz var ama bir sorun olmaz. Burada da yine iz kaldı ama geçecek. Onun dışında saçlarımı boyadım. İkinci partta bakalım. İkinci partta bir buçuk saat olacak. <laughs> O yüzden görüşürüz.